Bam bam bam. Bir Kranvagn oynamamız yok mu ya bizim de? Kurabiye canavarı. Senin o üstün bilgilerini Wargaming'e aktar da oyun artık bir şeye benzesin. Süper test alımı var, sen de başvur. Oğlum süper testçilerin hiçbir etkisi, hiçbir katkısı yok oyuna ya. Süper testçi olsam ben ne olur ki yani. Hayır, normal oyun oynayamam ondan sonra. Yayın mayın yapamam. Süper testçiler özel oynuyorlar bir de. Yayınlayamazlar oynadıkları tankları mankları. Hepten yayıncılığımı bitirir yani. Zaten azıcık var, o da gitmesin. Şimdi ben dümdüz gidip şu ortada taret oynayabilir miyim acabası? Hakkımızda hayırlısı. Bakacağız. Ön yargısız. Az sonra. Hop. Ya abi 900 de vurmazsın ya. 900 vurmazsın ya. Siktir lan oradan. 900 vurmazsın ya.
Ya siktir ya. <laughs> Ya. Oğlum mükemmel bir tepe ama oraya azıcık daha eğim koysalar müthiş olurdu. Şakır şukur delerdik oradan. O yavşak burada bak. Bizonte'yi artık vuralım değil mi ya? Oralarda çok kıpraşıyor. Onu bir vuralım artık ya, yeter. Çok kıpraştı orada.
Geliyoruz. Oğlum şu T95'e çok kıpraşmayın ya. Heh. T95'ten ben bir öcümü almak istiyorum. Herifteki cam puanına bak ama. 2 milyar milyon. Emil! Emil! Lan! Emil. Sana da bir 900 vursun da bir kendine gel. Heh. Tamam, şimdi bitti işte o. Al! Al girsin götüne 900! Al! Trek! Aldın mı 900'ü? Al! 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 Ah, bunu da al. Ah! Yaprağım. Ah. Ah, rahatladım ah. Öcümü aldım. Oh. Yaprağım. Aldım öcümü. Rahatladım be. Oh. Aa, pamuk gibi oldum. Maç başındaki 900 çok koymuştu. Pamuk oldum. Pamuk şu an. Şu an var ya T100 LT'den daha hafifim. RU 251'den daha hafifim. ELC 90 gibiyim şu anda. Böyle fıldır fıldırım, böyle tüy gibiyim. Oh. Minnak oldum. Çok tatlı oldum şu an. Ay. Titretti. O zaman bir 60 TP oynarım bunun üstüne.
Bak. Bak maç başında böyleydim. Göstereceğim, gösteremiyorum. Bak. Maçın başlangıcında böyleydim. Tamam mı? Ama o T95'e vuruşları yaptıktan sonra böyle oldum. Pamuk gibi oldum. Pamuk gibi. Yay, let's go.